Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle mor bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için çok güzel bir model hazırladım. Bugün uzun zamandan beri kullanmadığım, şöyle göstereyim, arpa boncuk kullanarak bir model hazırlayacağız. Boncuğum bu şekilde. Bu boncuktan tuhafiyelerde plastik arpa boncuk dediğinizde bulabilirsiniz. Ee, bununla hatta bir yazma için üç dizi almanız yeterli. Ee, bununla bugün güzel bir model hazırlayacağız. Modelimi yazmamın kenarlarına kurmadan önce yazmamı iki zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. Ee, daha önce istek üzerine bütün detaylarımı bin doksan sekiz numaralı videoda anlatmıştım. Tüm yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka seksen numara mor ip kullandım. Kullandığım tığım da bugün yirmi bir numara. Ee, siz de dilerseniz yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığlardan dilediğinizi kullanarak oya yapabilirsiniz. Ben bugün yirmi bir numara kullanacağım. Hemen mor ipimle ilmeğimi oluşturup başlamak istiyorum. Anlattığım şekilde yaparsanız sizinki de benimkiyle aynı olur. İlmeğimi oluşturdum. Şöyle yazmamın ucuna geliyorum. Geldim. Tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturdum. Şöyle biraz yakınlaştıralım, netleştirelim. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. beş zincirimi çekiyorum. Burada arkadaşlar bir tane inci kaydırdım. Arpa boncuk kaydırdım. Arpa boncuğumu tığımın ucuna böyle geçirdim. Sonra birinci bir tane boş tığ battı olacak önümüzde. Şöyle göstereyim. Birinci sık iğne, ikinci sık iğnenin içine giriyorum. İpimi tuttum. Tekrar yapayım. İpimi tuttum. Şöyle oldu. Hepsini birden şöyle boncukla beraber çıkıyorum. Kalan iki taneyi de tekrar çıkıyorum. Böyle yaptık. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. on zincirimin tığda kalan ilmeği birinci ilmek olarak düşünüyorum. Altından geçerek tığımın üzerine yirmi tane ilmek biriktireceğim. Şu anda üç oldu. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi ilmeğimi tığımın üzerinde hazırladım. Hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum. Sonra kirpik düğümler gibi şuradaki zincirle arpa boncuğun arasından girip buraya düğümlüyorum. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şöyle yapayım.
Bu şekilde tutturdum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. beş zincirle hemen bir tane yanımızda tığ battı boşluk bıraktım. Hemen onun yanındaki tığ battının altından da sık iğne ile tutturdum. Şöyle oldu. Yaptığım yeri göstereyim size. Şimdi yeniden başlarken yaptığım gibi beş tane zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir tane boncuk kaydırıyorum. Kaydırdığım boncuğu tığımın ucuna geçirdim. Sonra bir tane tığ battı boşluk bıraktım. Tığ battının bittiği sık iğneye, yani birinci, ikinci sık iğneye, ikinci sık iğneye girdim. İpimi tuttum. Tuttuğum ip ve arpa boncuğumdan beraber çıkıyorum. Sonra bir de kalan iki tanesine beraber yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim üstüne. on zincirime tığda kalan ilmeğin birinci ilmek yirmi ilmek dolduruyorum. İkinci, üçüncü, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hepsini birden çıktım, düğümledim. Sonra boncu, arpa boncuğumun üstünden zincir ve arpa boncuğun arasından girerseniz tam orayı tutturursunuz. Sık iğne ile tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirle tığ battıda bir tane hemen boşluk bırakıyorum dibimizdeki tığ battıya. Onun yanındakinin altından tutturuyorum. Şöyle oldu. İki tane yapmış olduk. Yeniden bir tane daha yapalım. Yine beş zincirle başlıyorum. İncimi kaydırıyorum. Arpa boncuğumu tığımın ucuna geçiriyorum. Geldik tığ battıda, tığ battıda demeyelim de sık iğnede bir, ikinci sık iğnenin içinden giriyorum. Daha doğru olsun. İpimi tuttum. Önce tuttuğum ipin ve arpa boncuğumun içinden çıktım. Sonra ikisini birden tekrar çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. on zincirle Yedinci oldu benim ilmeğim. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane ilmeğimi attım. Hepsini birden çıkıyorum. Yeniden topluyorum. Topladıktan sonra zincirimiz ve boncuğumuzun arasından giriyoruz. Aslında böyle yaptığımızda arpa boncuğun üzerinden de düğümlemiş olduk. Yani o şekilde yerleşiyor. bir, iki, üç, dört, beş zincirle geri döndüm. Bir tane boşluk bıraktım. Hemen yandaki tığ battının altından giriyorum. Bu düzende giderseniz gayet güzel şekilde oyanız ilerler arkadaşlar. Bir tane daha yapmak istiyorum ben. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir tane boncuk kaydırdım. Kaydırdığım boncuğumu tığımın ucuna takıyorum bu şekilde. Geldik. Bir tane boşluk bırakıyorum. Daha doğrusu sık iğne bırakıyorduk burada. Birinci değil, ikinci sık iğnemizin içine girdim. Önce iki arpa boncuğum ve e, tuttuğum ilmek ve arpa boncuğumun içinden çıktım. Sonra kalan iki ilmeğimin içinden çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. on zincirime yirmi ilmek yapıyorum. Şu anda iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Hemen şöyle aradan sık iğne ile düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincirle yeniden dibimizdeki tığ battıyı boş bırakıyoruz. Hemen yanındakinin altından giriyorum. Böylece oyamı ilerletiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim yaptığım kısmı. Ben hızlı bir şekilde şöyle biraz çoğaltacağım örneğimi. Ya da bir tane daha yapabiliriz aslında. Biraz az oldu sanki. Sonra e, ütülerken dikkat etmemiz gerekeni de söyleyelim. Ütülerken arkadaşlar e, arpa boncuklara özellikle ütünün temas etmemesine dikkat edin. Çünkü arpa boncukların kaplaması çabuk soyuluyor. E, yaptıktan sonra özellikle biter bitmez hemen aynı hataya düşerseniz oyanız mahvolmasın. beş zincirimi çektim. Boncuğumu geçirdim. Burada hemen şöyle bir tane tığ battı, daha doğrusu birinci sık iğneyi atlayıp ikinci sık iğnenin içinden giriyorum.
Hep tığ battı hesabı yaptığımızdan tuttuğum ipin ve e, arpa boncuğumun içinden beraber geçtim. Kalan iki ilmeğin içinden beraber geçiyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. on zincirime yirmi ilmek atıyorum. İkinci ilmeğim, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane ilmeğimi attım. Hepsini birden topladım, düğümledim. E, zincirim ve boncuğumun arasından giriyorum. Düğümlüyorum. Üstüne yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. beş zincirle yanımızdaki tığ battıyı boş bırakıyoruz. Onun yanındakinden tutturuyoruz. Ben hızlı bir şekilde örneğimi birazcık ilerleteyim arkadaşlar. Sonra ütüleyip sizinle son halini paylaşayım. Ben örneğimi biraz arttırdım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Modelim bittiğinde bu şekilde oluyor. Böyle devam ediyor. E, tek sıra e, hem fıstık oyası hem de arpa boncuklarınız varsa elinizde onları değerlendirebileceğiniz güzel bir model. Farklı bir model oldu. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflar Instagram'da Oya Hanım sayfamda olacak. Beni Instagram'dan takip ederek yakın plan fotoğraflardan da yararlanabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık. Herkes yapsın. Güzel günlerde kullansın.